Arkadaşlar hepinize iyi akşamlar. Bugün yine sizin için güzel bir sinyal üreten hisse senedi seçtim. Onu birlikte inceleyelim. Son durumunu kontrol edelim. Bu hisse senedimiz Denge Yatırım Holding. Denge Yatırım Holding geçmiş dönemlerde şöyle zirve noktası olarak 3.57 TL zirve noktasını görmüş. 3.57 TL. Tabi bu şimdi şöyle, burası 2022 yılının sonları, 2023 yılının başları. Şöyle yapmaya çalışırsak geçmiş dönemlerde ne gibi hareketler yapmış bu hisse senedi? Şöyle bir dip hareketi yapmış. Bu bütün hisse senetlerinin mavi çizgiye dikkat edin. Yani şurada oynattığım mavi çizgiye dikkat ederseniz burası yılının ilk 6 aylarımızın değer kaybettiği dönemi gösteriyor. Bu ikinci önde soldan sağa doğru yapmış olduğum mavi çizgi 2023 yılının seçim arkası dönemlerini temsil ediyor ve oradan şu son üçüncü mavi çizgi şurada dip hareketi yapıyor Denge Yatırım Holding hisse senetleri. O da 2.28 TL'ye kadar değer kaybetmiş. Burası da son 2 ay oldu. Arttırım kararları ve savaş haberleri ile endeks ve hisse senetlerimizde meydana gelen neyi temsil ediyor? Düşüş hareketlerini, değer kaybetme hareketlerini temsil ediyor. Fakat şu noktada 2.28 TL'den sonra Denge Yatırım Holding hisse senetleri şöyle bir değer kazanmaya başlıyor. Tepki çıkışı ve alım sinyalleri üretmeye başlıyor. Yani şöyle yapacak olursam şuradan göstereyim. Şöyle şunu tutturabilirsek. Neyse şu olmadı. Şöyle yapalım. Göstermeye çalışıyorum. Şuradan görüyorsunuz tepki çıkışları vermeye başladı. Tepki çıkışlarının geldiği tarihler 27 Ekim 2023 tarihi. 27 Ekim 2023 tarihinde Denge Yatırım Holding hisse senetleri şöyle çok güzel tepki çıkışları vermeye başlıyor. Fakat şuralarda 10-15 gün bir yatay bobin hareketi yapıyor. Burada sıkışıklık yapıyor ama son 2 gün oldu. Son 2 gün oldu. Özellikle dün ve bugün artık Denge Yatırım Holding hisse senetleri kendini iyice şurada sarı daire içerisine alıyorum. Son iki işlem günü hareketli ortalamaları 2.59, 22 günlük hareketli ortalaması 2.57 ve kapanış fiyatımız 2.67. 2.67 tam direnç bölgesi üzerinde kapanış yapmayı başardı. Denge Holding dün ve bugün salı ve çarşamba günleri şu iki tane sinyal, alım sinyali normalde alım sinyalinden güçlü alım sinyaline dönüştürmeyi başardı. Şurada görüyorsunuz. Alım sinyalinden güçlü alım sinyal, yani vites arttırdı. Öyle diyelim, öyle konuşalım. Anlasın. Yani çok güzel alım sinyalleri üretti ve dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Ve bugün işlem hacmi Denge Holding'in çok yüksek oranda belirgin biçimde arttı. 212 milyon lira günlük işlem hacmi oluşturdu. Denge Yatırım Holding işlem hacimleriyle bugün hareketli ortalamaların üzerine çıkış yapıp kapanmayı başarması ile dikkatleri üzerine toplamayı başardı. Denge Yatırım Holding'i konuşuyoruz arkadaşlar. <coughs> Denge Yatırım Holding bilançolarını açıklamış. Bilançolarını gördüm. Size de göstereyim. Çok beğendim. Denge Yatırım Holding'in bilançoları çok güzel gelmiş. Görüyorsunuz. Birlikte okuyalım ne kadar güzel bilanço açıklamış. Denge Holding'de çok güzel şeyler söyleyeceğim. Videomu baştan sona izlerseniz memnun olurum ve bilgi dolu bir video olacak. Denge Yatırım Holding'in 2023 yılı 9 aylık konsolide net karı 207 milyon 344 bin TL. 2022 yılı 9 aylık bilançoları 188 milyon 940 bin TL. Yani <clears throat> 17 19 yuvarlak hesap 20 milyon lira, 20 milyon %12 oranında karlarını artırmış. Çok güzel karlı, yani karlı bir şirket karlarını arttırmış ve ben kendi aklımca düşünüyorum. Borsada bir savaş düşünün. Savaşların gizli kahramanları vardır. Bence borsanın gizli kahramanı diye görünmeyen bir şirket. Kimse Denge Holding'in adını ağzına almıyor. Böyle kendini unutturmuş. Piyasada yok olmuş. 600-700 tane şirketin arasında küçük bir şirket harikalar yaratıyor. Küçük bir şirket ama harikalar yaratıyor Denge Holding. Neden diye soracak olursanız neden? Neden acaba bu şirketi böyle gazlıyorsun veya konuşuyorsun diyenlere cevap olsun. Denge Holding Finans ve tekstil sektörüyle ilgilenen bir şirketimiz. Yani holding statüsünde işlem yapan tekstil sektörü ve finans sektörüyle ilgilenen bir borsa şirketimiz. Neden acaba gizli kahraman diye konuştum? Ya bakın, şimdi bu şirket holding statüsünde yer alıyor. Borsamızda holding statüsünde işlem yapıyor. Küçük bir bütçesi var bu şirketin. 27 milyon dolar. 27 milyon dolarlık bir şirket 210 milyon lira, 207 milyon lira kar çıkarmış. Denge Holding'i takdir edin. Denge Holding'i tebrik edin. SPK borsa yönetimi Denge Holding'e plaket vermesi lazım. Plaket vermesi lazım. Görünmeyen bir şirket 2 lira 3 liraya işlem yapıyor. 27 milyon liralık küçük bir şirket yani milyar dolarlık şirketlere kafa tutar bir kar çıkarıyor. Yani borsa yönetimi Denge Holding'in yöneticilerine plaket vermesi lazım. Plaket. Yani o kadar güzel bir şirket ufacık bütçesiyle 210 milyon lira kar çıkarmış. Söylüyoruz. Diyoruz ki bu şirket 500 milyon dolar kar yok. Diyoruz ki bu şirket 800 milyon dolar kar yok. Bir şirket diyoruz 1 milyar dolar, bir bakıyoruz kar yok. Ufacık Denge Holding finans ve tekstil sektörüyle ilgileniyor. 27 milyon dolar küçük bir bütçesi var. Fakat çok güzel kar oranları var. Denge Holding'in yöneticilerini tebrik ederim. Hisselere de yansırsa bu, yani şu karlılık oranları hisselerde keşfedilirse, hisselerde böyle nasıl anlatayım, hisseler de keşfedilirse yatırımcılar tarafından, yani bu hisse kelepir fiyatlara, kelepir, kelepir. Ufacık bir şirket çılgın bir kar çıkartıyor. 207 milyon, 27 milyon gerçekten harika. Denge Holding'i tebrik ediyorum. Yani gerçekten mükemmel finansal oranlara sahip. Ana pazarda işlem yaptığını söylemiştim. 212 milyon lira küçücük bir şirket. 212 milyon lira işlem hacmi yapıyor. Piyasa değerini söylemiştim. 27 milyon dolar. 27 milyon dolar. Halka açıklık oranı biraz fazla. %87 halka açıklık oranı var. Zaten hisse senetlerinin küçük değerde kalmasının sebebi o. Sermayesi 300 milyon lira, karlılık oranı 207 milyon lira. Geçen yıla göre karlılık oranlarını %12 oranında arttırmış. Tekstil sektörü ve finans sektörü üzerinde çalışan holding statüsüyle işlem yapan, kendini unutturmuş, finansal oranları mükemmel, teknik analizleri mükemmele giden, çok güzel güçlü alım sinyalleri üreten bir şirketimiz. Dolar bazlı grafiklere bakalım hemen Denge Holding'de ne söylüyor acaba dolar bazlı grafiklerde?
<laughs> Onları da bir kontrol edelim. Orada neler söyleyecek? Yani Denge Holding'in finansal oranları, teknik analizi çok hoşuma gitti yani. Beğendim. Yani güzele güzel diyoruz, kötüye kötü diyoruz. Orada dolar bazlı grafiklerinde bize neler söylüyor acaba Denge Holding teknik analizi? Şimdi şunu da söyleyeyim bu arada. Denge Holding'in FK oranını söylemeyi unuttum. FK oranı 2,99. Kelepir fiyatına holding hisse senetleri İstanbul borsasında kelepir fiyatına. Uzun vadeye gelir, kısa vadeye gelir, orta vadeye gelir. Bütün vadeleri kapsar. Denge Holding süper yolda gidiyorsun. Seni ben takibi aldım. Ya güzelse güzel diyoruz. Yani yalan mı söyleyelim yani? Yani 2.99 FK oranıyla küçücük bir şirket çok büyük kar çıkarmış. Holdingleri konuşuyoruz. Milyar dolarlık şirketleri konuşuyoruz. Karlara bakıyoruz. Yani 14 milyon kar çıkaran holdingler, dev bütçeli şirketler var. Ama küçücük holding onlara ders veriyor. Ders. Tebrikler Denge Holding. Yani FK oranı 2.99. 2.99 FK oranıyla kelepire holding hisseleri. Şöyle zirve seviyesine bir bakalım. Denge Holding 0.19 senti görmüş. Şurada biraz daha yükselmesi lazım. Biraz daha yükselmesi lazım. Sinyalleri çok güzel. Şurada Denge Holding 22 günlük hareketli ortalaması 55 günlük hareketli ortalamayı kestiği takdirde önümüzdeki günlerde şuralarda bir kapanış geldiği zaman şu kesişim noktası yani 0.10 sent, 0.10 sent seviyesinde bir kapanış yaptığı zaman şu beyaz çizgiyi görüyorsunuz. Sinyalleri çok güzel, çok beğendim. Şurada bir kapanış yaptığı zaman Denge Holding soluksuz şuradaki 0.12 sent seviyesine çıkacaktır. Şu seviyeye çıkacaktır. Denge Holding'i dolar bazlı grafikleri çok güzel yolda gidiyor. 0.19 sent zirvesini görmüş. Bize ne kadar bir iskonto sunuyor gerçek değerlerine ulaştığını varsayarak uzun vadeli. Uzun vadede bize ne sunar? Şurada kapanış fiyatı burasına alalım. 0.9 sent uzun vadede bize %100'lük bir iskonto sunuyor arkadaşlar. %100'lük bir iskonto sunuyor. Uzun vadede Denge Yatırım Holding dolar bazlı fiyatlarını yakaladığı zaman bu kısa vadede olmaz. Bu söylediğim bunlar uzun vadeli. %100'lük bir iskonto oranımız var. Denge Holding'in teknik analizini çok beğendim. Finansal oranlarını çok beğendim. 9 aylık 2023 yılı 9 aylık karlarını çok beğendim. En çok neyi beğendim ben Denge Holding'de? Şu rakamları okuyup kafamda canlandırdığım zaman Yani ufacık bir şirketi konuştuk. Ufacık 27 milyon dolarlık bir holding. 27 milyon küçük yani, tamam para büyük ama bize göre büyük. Borsa şirketleriyle kıyasladığımız zaman ufacık bir şirket konumuna geliyor. 27 milyon dolarlık Denge Holding karlarını okuduk. 207 milyon lira büyük bir kar çıkarmış yani. Ama diğer taraftan bakıyoruz, okuyoruz bilançoları. Koskocaman milyar dolarlık şirket. Bir bakıyoruz kar 10 milyon, 20 milyon, eksi 50 milyon. Şimdi tebrik etmek lazım değil mi Denge Holding'i? Bence borsa yönetimi Denge Holding'in yöneticilerine çağırıp plaket vermesi lazım. Denge Holding'in finansal oranları kusursuz, çok iyi. Çok iyi. Gerçekten FK oranı %3. Yani kelepire satılan bir holding hissesi. Yani bu hissenin ben buralarda kalacağına inanmıyorum. Denge Holding için söyleyeceklerim bu kadar. En son finans ve tekstil sektöründe faaliyetleri olan bir holding şirketimiz borsamızda işlem görüyor. Son olarak bunları da ekleyeyim videoma. Herkese iyi akşamlar dilerim.